Havacılık dünyasında hiçbir şey Amerika'nın efsanevi 3 bombardıman uçağı kadar gücün sınırlarını bu şekilde değiştirmemiştir. Her biri bir görev için tasarlanmış 3 dev makine. Ama ortak bir hedefleri var. Gökyüzünde mutlak hakimiyet. Bu üçü sadece uçak değildir. Bunlar Hava Gücünün Evrimi kitabının 3 bölümüdür. Basit ama korkutucu olan bir soruya 3 farklı cevap. Dünyanın herhangi bir noktasını gerektiğinde nasıl küle çevirebiliriz? Bugün bu videoda bu üç devin dünyasına giriyoruz. Gerçek farkları nelerdir? Hangisi daha hızlıdır? Hangisi gizlice düşmanın kalbine sızar? Ve hangisi 10 yıllar sonra bile Amerika'yı zirvede tutuyor? B-52 ilk uçuşu 1952'de yapılan ve 70 yılı aşkın süredir hizmette kalan ABD Hava Kuvvetleri'nin en eski stratejik bombardıman uçağıdır. Uzun gövdesi, 8 turbofan motoru ve klasik tasarımıyla bu uçan dev Amerikan hava gücünün bir sembolüdür. B-52, konvansiyonel bombalardan nükleer olanlara kadar ağır ve çeşitli bombalar taşıyabilir ve çok uzun menziliyle dünyanın herhangi bir noktasını hedef alabilir. Hızı nispeten düşüktür. Ancak dayanıklılığı ve kapasitesi onu uzun ve stratejik görevlerde ciddi ve güvenilir bir tehdit olarak kalmasını sağlamıştır. Bu bombardıman uçağı farklı irtifalarda uçma, devasa yükler taşıma ve çeşitli askeri taktikleri destekleme yeteneğine sahiptir. 8 motorunun çıkardığı ses ve gökyüzündeki devasa varlığı modern savaş uçakları çağında bile klasik ve stratejik bir güç halesi yaratır. Yaşına rağmen B-52 yüksek dayanıklılığı, güncellenebilirlik kapasitesi ve istikrarlı performans sayesinde muhtemelen 2050 yılına kadar ABD Hava Kuvvetleri'nin bel kemiği olmaya devam edecek. Tam bir sessizlik içinde bir şey pusuya yatmış durumda. Kabusların hızıyla gelen ve her an yeryüzüne ölüm getirebilecek bir varlık. Bu B-1 Lancer. Süpersonik canavar. Değişken ok açılı kanatları bir avcının bıçakları gibi katlanır. Böylece saatte 1400 kilometrenin üzerinde bir hızla tam düşmanın kafasının üzerinde uçar. Acımasız, amansız, ölümcül. O amansız, ölümcül bir kamyondur. 34 tona kadar akıllı bombayı hassasiyetle bırakır ve önüne çıkan her şeyi küle çevirir. Süpersonik hız, korkunç yıkım gücü ve alçak irtifada uçma yeteneği B-1 düşmanın canlı kabusudur. Bir dev, acımasız bir avcı, gökyüzünü yırtıp geçtiğinde düşman için son kaçınılmazdır. İnsan çatışmaları tarihinde en korkunç düşman her zaman nereden geldiğini göremediğin düşman olmuştur. Ama bu bir düşmandan daha fazlasıdır. Bu bir rüyadır. Karbon fiber ve radara yakalanmazlıktan yapılma bir kabus. Bu B-2 Spirit'tir ve bu savaş kavramının yeniden tanımlanmasıdır.
Uçan kanat tasarımı sadece güzellik için değildir. Bu salt matematiksel bir karardır. Her eğri, her açı bir amaç için hesaplanmıştır. Yok olmak, radar dalgaları yansıtılmaz emilir. Ya da yüzeyinden yavaşça kayar, sanki gökyüzünde hiçbir şey olmamış gibi. B-2'nin radar izi küçük bir kuşunkinden daha azdır. Binlerce savunma sistemine sahip bir ülkenin hava sahasına sızabilir ve o sistemler bir stratejik bombardıman uçağının tam tepelerinden geçtiğini asla anlamayacaktır. Pilotlar hedefleri seçer, kilitler ve tam bir sessizlik içinde bırakma emrini verir. Hiç motor gürültüsü yoktur. Hiçbir ön uyarı yoktur. B-2, dünyaya bazen gizli olmanın güçlü ve hızlı olmaktan daha ölümcül olduğunu kanıtladı. Savaşı gürültülü bir çatışmadan sessiz ve ölümcül bir tiyatroya dönüştüren de buydu. B-2, gölgesini gördüğünüzde kaçmak için çok geçtir. Çünkü o gölge bu hayatta göreceğiniz son şeydir.